Diyarbakır'da bir sürücünün trafikte tehlike oluşturan ihlallerini sosyal medya platformlarında paylaşması üzerine yapılan denetimler kapsamında araç sürücüsünün M E B olduğu tespit edildi. M E B ile gerçekleştirilen mülakat sonucu videoların kendisine ait olduğunu beyan etmesi üzerine iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun ilgili maddelerince cezai işlem uygulandı. Tehlikeli araç sürücüsüne drift atmak, sürücü belgesi iptal edildiği halde araç kullanmak, makas atmak ve diğer sürücülerin can güvenliğini tehlikeye atmak suçlarından gerekli adli ve idari işlem yapıldı.